Herkese burada arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar abone olma animasyonu nasıl yapılır onu göreceğiz. Biliyorum son iki videoda biraz herkes işlerin dışına çıkmış olabilirim ama bunlar gerekli. Ben de bu arada yapmaya koydum. Neden bunu öğretmiyorum diye düşündüm. Ve yapmaya başladım. Aynı CERKEZ Dünyam kanalı nasıl kurduğumu düşündüm diye. Arkadaşlar animasyonumuz böyle olacak. Burada sizin kendi logonuz, burada adınız olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz. Bazı ilk yazın Google'a. İlk sayfaya tıklayın. Buradan aşağı inin. Oturum açmanıza gerek yoktur. Buradan aşağı inin. Buraya arkadaşlar abone olma animasyonu yazın. Enter'layın. Zaten hep enter istiyor bu şey. Ay sitede. Arkadaşlar. Sonra orada hemen tıkladım. Benim tıkladığım gibi tıklayın. Ondan sonra ise arkadaşlar Fox nerede hatta? Neyse. Buraya gelin. Buradan text kısmına gelin. Burayı silin. CERKEZ Dünyam yazın. Aslında siz yazmayın ya. Ben kendi kanalımın adını yazdım. Allah Allah. Bir şey aramam gerekli arkadaşlar. Burada yani önemli bir şey. Arkadaşlar şu Lego'yu nasıl koyacak onu arıyorum. Nasıl koyacak onu da göstereyim. Herkes bilir. Aa, burada Legomuz yok. Legomuzu nasıl koyacağımı da göstereceğim de arkadaşlar. Yani önce onu bulabilmem lazım. Artık tekrardan girelim en iyisi buraya. Çık. Gir. Bence o zaman öyle yapabileceğiz. Arkadaşlar. Şimdi hemen açılmasını bekleyelim. Buraya tıklayalım. Dur, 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 dur. Şuna tıklamayı unutmayalım. En üstte gelin. Text'ten hemen arkadaşlar burada adımızı değiştirelim. CERKEZ Dünyam. CERKEZ Dünyam, evet. Arkadaşlar sonra aşağı inin. Sonra burada abone ol butonu büyük olsun istiyorsunuz mesela arkadaşlar. Gelin buraya tıklayın. Abone ol. Sonra buraya gelin. Enter'lamayı unutmayın. Buraya gelin. Sonra burayı da abone olun diye büyük yazın. Abone olun da tıklayın. Heh. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Yani çok daha önemli bir şey vardı arkadaşlar. Ben nereden yükleyeceğim bizim şeyi? Ben bir kere buldum. Daha bulamıyorum. Buradan mı yükledik? Yok. Ay, nereden yapacağım? Bu hiçbir yerden yapılmıyor.
Burada bir şey yapılıyor aslında. Arkadaşlar ben bulamıyorum. Neden? Bakalım. Durduralım. Dosyalardan bir şey yapmıyoruz. Arkadaşlar 2 dakika hemen gelip geliyor. Abone. Tamam, buradan bakalım isterseniz arkadaşlar. Benim baktığım YouTube kanalımdan. Bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil. Bir, bir. Buldum, buldum. Nereden yapıyormuşsun görelim beyefendi.
Evet, dönüştürdü. Şimdi indirmeye
Dönüşümü geç, geç, bunları geç.
başlasın. Onun için de çok basit.
Ay geri gel.
Kırmızı
Ne oldu işim az. Dur geri gel.
olan bastı ve artık
Lan oğlum.
abone
Azıcık daha.
kanalınızın resmi seçildi.
O da azıcık daha. Ne ara bitirdin o kadar işi.
Burada göz var.
Dur, tamam ileri.
Var. Kanalınızın ismini yazıyorsunuz buraya.
Arkadaşlar ben bulamadım.
Ben kendi kanalımı yapacağım.
Ondan dolayı ya buradan yardımcı olalım.
Kanal isminin altında çizgi var. Ona basıyorsunuz.
<laughs> Tanıtmıştı orada kanalı. He, Apares'in yanında olacak. Apares'in yanında öyle bir şey yok. Bakalım. Apares'in altında yok. Corner'a mı tıklıyor? Yok. Bir bakalım yani. Apares'in altında imaj olacak. Şey yapacak, çevrinde olacak. Şöyle tıklayacağız galiba. Allah Allah. Niye inemiyorum oğlum aşağı? Arkadaşlar çok büyük sıkıntı çıktı. Eğer burada yapamıyorsunuz arkadaşlar, buraya geleceksiniz. Burada image diye bir tuş var. Bakın buradan gösterelim.
Image var.
İmaj var. Onu tıklayın. Buradan istediğiniz dosyayı seçin. Hemen buradan tıklansın. Seçin. Sonra arkadaşlar benim yaptıklarımın aynısını yapın. Ondan sonra ise arkadaşlar gelin. Şöyle hemen olsun, size nasıl yapacağını göstereyim. Arkadaşlar vallahi yemin billahi bulamadım. Ondan dolayı göstereyim. Yemin billahi ben size bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 8 görüntüm almış ve Çerkez görüntü banner oluşturmak. Hemen gelelim. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu kaydettim. Ondan dolayı size bu videoda gösterebilirim bunu. Bakın bunu şuradaki şeyi bulamadım ben. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.